Evet, şunu çekelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. dört beş dakikalık videoların yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben niye böyle durmak zorundayım? Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, dört beş dakikalık videoların yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Nasıl ya? Nasıl öyle? Size bir şey göstereceğim. Gururumda kullandığım evet, yedi başladım bakın, kilo verdim biraz. kırk kilo veya kırk bir. Bakın tek elle tutuyorum. Wow. Evet, dört beş dakikalık videolarım. Gelmiyor. Bu bir dört beş dakika hikayesi. Hikayesi hikayesi. Evet, bunlar altı yedi dakika olacak arkadaşlar. Evet. Maskeli adamın yeni maskesiyle. Evet. Buda, buda, kıda. Kıda, mıda, buda. Evet, bunu böyle yapalım. Evet arkadaşlar, like atın, abone olun. Haftada bu şekilde atmak istiyorum arkadaşlar. Odam hazır, ev hazır. Artık burada videolar gelecek. Maskeli adam maskesi. Adam. Şöyle video geliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mepi. Evet arkadaşlar, soruyorsunuz. Video bittikten sonra saçın nasıl? Evet. Görüşürüz. Bye bye. Böyle arkadaşlar, böyle yapıyorum. Hemen geçiyor arkadaşlar. Bakalım kaç dakika olmuş. iki dakika olmuş arkadaşlar. Evet, bu da benden bir sürpriz. Size arkadaşlar yeni şarkımı. Tünel değil arkadaşlar, hikaye. Evet, bu da benden bir tüyo olsun ya. Şunu şöyle yapalım. Böyle bu ne?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. İlk bölümden dokuz kupayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars bölüm iki. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bin kupa olduk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki bin kupa olduk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hesabım silindi. Onun hesabı silinmişti. Bu bir kralın hikayesi bro. Bro kralın hikayesi günde şarkı atıyor. Yo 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 yo. Bo bo bo. Beze beze beze. Ey H H baba kralım. H H seni ezerim. Bu bir baba kralın hikayesi. Bro şeyin hikayesi. Baba kralın hikayesi. Kralın hikayesi.
Vay be, güzel yapmış.
Krallığın hikayesi. Tacımı getirin sesiniz ikisi. Bilmiyorum bilmiyorum niye böyleyim. Bilmiyorum bilmiyorum niye eziyim. Bilmiyorum bilmiyorum boşa ezmeyeyim. Bilmiyorum bilmiyorum boşa abone olmayayım. Bilmiyorum Kral Peç oynayamıyorsun. Bilmiyorum bilmiyorum bu bir bizim hikayemiz. Bu bir kralın baba kralın hikayesi. Hikayesi. Baba kralın kralların kralların hikayesi. Hikayesi. Yesi besi ben. Baba kralım ben. Yesi besi dere. Dere duru dur. Dara dur dur. Dara dur dur. Dara dur dur. Dara dur dur dur. Bu kralın hikayesi. Baba kralın hikayesi.
Müzik koyacağım bunu arkadaşlar.
Kralın hikayesi. Baba kralın hikayesi. Hey hey boş yere abone almıyorum. Emek veriyorum. Dün günde dört video atıyorum. Hani lan. La dis yapıyorum kendine bakıyorum. İzin geçtim bro. İzlerim ben geçiyorum ben acımam geçerim ben. Ben. Ey be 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 be. Bak. Bak. Bak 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 da bak kralım bak da bak ezil ezil bak bezil bezil bak ya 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 yo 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 bak bakmak çakmak ezmek bunların hepsini biliyorum. Ezmek nasıl bir şey bilmiyorsun. Ben biliyorum çünkü sizin bebeleri ezdiğim gibi. Onun taktiğini ben biliyorum. Bu, bu, kralın hikayesi baba kralın hikayesi.
Birlikte arabanın üstüne çıkacağım.
Hikayesi hikayesi nerede ben be?
Oo arkadaşlar, klibi olan şarkımız değil bu.
Hikayemiz bu bizim bro izin geçtim ba.
Olan şarkı güzel, bu yarın gelecek.
Acı ben acı biber yedim. Acı leblebi yedim. Bu kanalda her şeyi yedim. Kaliteli videolar bu kanalda. Manavda. Manavda kanalda burada. Burada burada baba kral burada. Hepinizi ezdim burada. Bezdim bezdim burada. Bu bizim hikayemiz, bro kralın hikayesi. Hikayesi, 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 hikayesi.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. beş altı dakikalık videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye. Evet arkadaşlar, daha çok beş altı dakikalık video istiyorsanız video bir, bir görüşürüz.